Hala inanamıyorum. Şimdi ben liseyi dışarıdan bitireceğim yani.
Derslerini asmaz, düzgün çalışırsan tabii. Pan! Korktun mu lan?
Acıktın mı güzelim? Acıkmadım. Sen bebecan? Sen acıktın mı? Ha, sen de acıkmadın.
Eyüp. Sen koş aslanım şu bizim kayıntıları kap da gel. Belli ki bunlar ferizdeler. Hem bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Bizim tükürük köftesi bunların bünyeyi bozar biliyor musun? <laughs> Öyle değil mi lan?
Kapatıyorum.
İster misin? Gelmiştir senin kerahat vaktin. Vereyim mi lan? İstersin değil mi? Bana bak. Şu senin meşhur enişte öder oğlum bunların parasını. Sen onu düşünme. Kat be kat öder hem de. Al. Al lan. Ha? Al hadi al. Al işte. Bütün hücrelerin inliyor şu anda değil mi? Hap hap diye. Al. Al hadi al. Ha? Al hadi al. Al. Alsana lan. Oğlum alsana.
Evet. Ver. İstiyorum.
İstiyorsun. Al.
Ver hepsini.
Hepsini iki tane işte al. Al o zaman al.
Nasıl alayım? Ellerim bağlı, görmüyor musun?
Oh, o zaman sana bir kıyak yapacağım. Aç ağzını bakalım. Bak bu kıyağı sana annen bile yapmamıştır ha. Aç. Sen ister misin güzelim?
İster misin? İsteme. Şundan iki tane atsam var ya, şu gördüğün harabe gözüne cennet olacak, cennet!
Toprak, canını yaktılar mı? Canını yaktılar mı?
İyiyim.
Sen?
İyiyim abi.
İyi misin oğlum?
Abi ben çok üzgünüm.
Hadi, şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Hadi çıkalım şu cehennemden. Sessiz olun. Geçin şöyle. Ulan sen! Hadi.
Abi polisler geldi, hemen gidelim.
Ben ihbar ettim Kerem.
Abi keşke yapmasaydın ya.
Ne yani? Adamlar sizi kaçırdılar. Yanlarına mı kalsaydı? Memur bey, içerideler. İki kişiler.
İki kişi sağa, iki kişi sola, iki kişi de içeri girsin arkadaşlar. Yaralanmışsınız. Nasılsınız?
Mühim bir şey yok, sağ olun.
Çınar Bey, siz burada bekleyin. İçeridekileri aldıktan sonra ifade için merkeze kadar gelmeniz gerekecek.
Tamam. Sen iyi misin?
Ben iyiyim de asıl sen iyi misin? Baksana kaşına bir şey olmuş.
Önemli değil. Hadi sen arabaya geç. Tamam mı? Daha fazla üşüme.
Birkaç defa ot almıştım. Birkaç kez de hap. Parasını ödemeyince aramızda sürtüşme çıktı. İş ciddiye binince de kaçırdılar.
Anlıyorum. Yalnız yazılı ifadenizi almamız gerekiyor.
Memur Bey, size söz veriyorum yarın kendi ellerimle getireceğim. Şimdilik müsaadenizi istiyorum.
Tamam Çınar Bey, geçmiş olsun.
Sağ olun. Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Senin bu adamlarla ne işin var? Hap ot kullanmak ne demek oğlum? Ya bu herifler serseri. Teki. Üç kuruş için adam öldürür bunlar. Ya size bir şey yapsalardı?
Özür dilerim abi, ben böyle olacağını düşünmedim. Kimseye zarar vermek istemedim.
Ya Kerem, sen neden böyle şeyler yapıyorsun? Senin derdin ne oğlum?
Çınar, hadi artık bunları sonra konuşursunuz. Baksana Kerem de çok korktu.
Sen karışma. Hadi tamam, arabaya geçin hadi. Arka koltuktaki çantayı al, çalışma odasına götür. Peki efendim. Yarın sabah erkenden kalkıp karakola gideceğiz.
Annemin haberi var mı?
Yok. Ama olacak.
Abi söylemesek aramızda kalsa olmaz mı?
Ne diyorsun sen Kerem? O senin annen. Her şeyi herkesten daha çok bilmeye hakkı var.
Annem. Ne istediğimi, ne düşündüğümü hiç sormayan annem.
Ne olursa olsun söyleyeceğim.
Kesin beni okuldan alacak. Evden çıkmamı bile yasaklar. Zaten gözünde hiçbir değerim yok. Şimdi iyice çocukmuşum gibi davranacak.
Haksız mı? Şu yaptığını aklı yetmeyen çocuklar yapmaz.
Abi öğrenirlerse kimsenin yüzüne bakamam ben lütfen.
Bunları yapmadan önce düşünecektin. Bu konuyu daha fazla tartışmayacağım.
Sanki ben istedim böyle olmasını ya. Kimsenin umursamadığı biri olmak nasıl bir duygu? Haberin var mı senin? Herkes hayatını yaşarken ben bir kenarda öylece duruyordum abi. Ablam öldü. Herkes kendi acısını yaşadı.
Yeşim yüzünden arkadaşlarım benimle dalga geçti. Annem sayesinde aile nasıl bir şey onu bile unuttum. Tamam hadi gidelim. Anlatalım her şeyi. Sanki her şey bir anda değişecek. Sadece kızacaklar. Cezalandıracaklar. Tek suçlu benmişim gibi davranacaklar. Ama olsun. Ben zaten alıştım.
Şuna bak. Hem suçlu hem güçlü. Kerem, aşağıda salonda bekle. Daha konuşacağız.
Yapma Çınar. Zaten çok üstüne gittin. Görmedin mi ne kadar çok korktu çocuk. Hem aslında o iyi biri. Sadece bir hata yapmış.
Toprak, yaptığı hata yüzünden az kalsın ölecektiniz.
Ama ölmedik. Bak buradayız.
Ya ne yapsaydım Toprak? Aferin oğlum. Hayatımıza harika bir aksiyon kattın mı deseydim.
Sadece sakin ol. Lütfen. Kızdırdım mı seni? Ben karışmak istememiştim. Ama Kerem çok korktu. Hem ben bilerek yaptığına inanmıyorum. Haddimi aştıysam özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Şu yaşadıklarına bak. Seni böyle bir rezilliğin içerisine soktum. Allah'ım. Ya sana bir şey olsaydı?
Kaderin ötesine geçilmez Çınar. Hem beni sen getirmedin. Ben buraya kendi isteğimle geldim.
Ama gene de sana bunları yaşatmaya hakkım yok benim. Çok gerildim. İnan ne yapacağımı düşünemiyorum.
Ailenin bütün yükü senin üstünde. Kolay şeyler değil bunlar.
Senin yaşadıkların da kolay değil. Ama sen her şeye rağmen sakinliğini koruyorsun. Ve en doğru kararları veriyorsun. Toprak, ne olur bana yardım et. Kerem de haklı. Bir kere olsun karşıma alıp konuşmadım çocukla. Bana abi diyor ama içi boş. Neler oluyor, neler bitiyor hayatında hiçbir şeyden haberim yok. Bu mu abilik şimdi?
Neler yaşandı bilmiyorum ama kimsenin kimseyle ilgilenecek vakti olmamış belli ki.
Bu bir bahane değil.
Başkalarını bilmiyorum ama ben gerçekten böyle bir adam değildim. Şimdi Zümrüt Hanımlara, amcamlara anlatsam bu durumu daha çok kızacaklar çocuğa. Cezalandıracaklar onu. Bu da daha fazla içine kapanacak.
E sen de anlatma o zaman.
O zaman da televizyondan, gazeteden görecekler.
Nereden görsünler ki? Bu olayı bizden ve polisten başka bilen yok. Eğer biraz dikkat edersek kimse anlamadan kapanır gider.
Bu mu doğru çözüm?
Bence bu. Bazen doğru olan iyilik getirmez. Dürüstlük yapmak isteriz ama bunun yakınlarımızı üzeceğini biliriz. Bu durumda da en doğrusu susmak olur. Susmak sana başka sorumluluklar da yükleyecek tabii ki. Kerem'e sahip çıkman lazım. Onunla ilgilenmen lazım. Hem bak bunu yapabilirsin. Hem onun da bir abiye ihtiyacı var zaten.
Haklısın Toprak. Sağ ol.
Kaşın acıyor mu? Hadi gel temizleyelim onu.
Nefis. Ay birisi kesin kek pişiriyor.
Canı yanıyor mu?
Hayır, yanmıyor.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim sağ ol. Bu okul formu numarası süperdi. Gerçekten.
Nasıl aklıma geldi hiç bilmiyorum. Ama okulun oradan döndüğümüzü görünce çok şaşırdım. Depoyu bulabilir misin emin olamadım tabii. Arabadan mı anladın orada olduğumuzu?
Ne arabası?
Hani sana arabanın rengini mesaj attım ya, iki adam Kerem'le bizi kaçırıyorlar dedim. Hatta mesajı attığımı görünce adamlar telefonlarımızı alıp arabadan attılar.
Ben mesaj falan almadım. Ne zaman attım mesajı hatırlıyor musun?
Saat bir bilemedin ikiydi.
Saat bir iki gibi ben... Bir iki gibi ben şirketten çıkmıştım. Yeşim'le yemeğe gittim. Onun da şirket işini konuşmak için.
Vay. Çifte kumrular mutfakta ha?
Ben odadayım Çınar.
Ay nereden geliyor bu kek kokusu ya? Ne oldu sana?
Bir şey olmadı, ufak bir kaza.
İyi misin peki?
İyiyim, iyiyim. Sana bir şey soracağım ama dürüst olacaksın. Bugün yemekteyken telefonumu karıştırdın mı?
Yo.
Toprak bana önemli mesaj atmıştı. Ama ben alamadım.
Allah Allah. Bir telekomünikasyon hatasını da bana mal edecek değilsin herhalde, değil mi? Hem ne yazmış? Yoksa mutfak için randevu mu vermiş?
Sen sildin değil mi? Bazen yaptıklarının neye mal olacağını düşünemiyorsun. Hırsın gözlerini kör ediyor resmen.
Bu kadar önemli ne söylemiş olabilir ki? Merak ettim doğrusu.
Yaptığım bu düşüncesizce davranış yüzünden Kerem'in de başı belaya girebilirdi. Ateşle oynuyorsun Yeşim. Ve bu da benim hiç hoşuma gitmiyor.